üç buçuk milim jack bağlantısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Bir adet üç buçuk milim stereo jack. Samsung D dokuz yüz bilenler var mı? Bakın bu toz kablo Samsung D dokuz yüzden çıkma. Bir bölümünü daha önce kullanmıştım. üç buçuk milim jack'ın kafasını söktüm, kablodan geçirdim. iki bin sekizli yıllardan kalma Samsung D dokuz yüzün kablonun ucunu açıyorum. Bakın kablo gayet kaliteli. Buralara lehim atıyorum. Attığım lehimin fazlalıklarını kesiyorum. Sol, sağ, ground. Kabloda sarıyı sol yapacağım. Beyazı sağ, burası da ground. Bağlantıyı kuruyorum. Lehimleri yapmaya başlıyorum. Kabloyu içeriden geçirdim. Üstüne lehim attım. Aynı şekilde sağ tarafınkini de yapıyorum ve ground kısmını da lehimliyorum. Kabloyu da güzelce arka tarafta sıkıştırıyorum. Geriye çektiğimiz zaman kopmasın diye. Görüntü Beko altı bin beş yüz seksen V C'de aslında Samsung Max N yetmiş beş cihaz. Toz kabloları takıyorum A U X çıkışına. Müzik setinden A U X açtım. Ses çıkışındaki kaliteyi duyuyor musunuz? Samsung Max N yetmiş beş bin dokuz yüz doksan dokuz.